Arkadaşlar, e, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve bugün yanımızda Emir var. Şimdi ona katılıyoruz. Roblox'ta da bir Brainrot Chall oynuyoruz. Yani Steal a Brainrot'ta girilmiyor. Sen arkadaşlar, ben şuna girip geleyim. Arkadaşlar öylesine girdim de <laughs> Emir'e katılırım herhalde. Emir, videodasın, neler söylemek istersin?
Tek söylemek istediğim şey şu. Ben de Brain Rot God var ve onu bu gördüğünüz videoyu çeken şahısa vereceğim. Benim sayemde şu sizin şahısınız çok zengin olacak.
Evet, Emir'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Onun da iyi videoları var.
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
Enderman videosunu kesinlikle izlemeniz gerekiyor.
Evet evet evet. Arkadaşlar biraz kasıyor. Emir, senin videoların böyle kasıyor mu?
Al.
E, arkadaşlar bu arada event başlamış.
Tabii. Event başlamış.
Ve oyunum bug'lı biraz benim. <laughs>
Sen oyuna
Evet.
daha önceden girseydin e, bal kabağı Lucky Block geçti. Yani Brain Rot God mu? Öyle bir şey.
Senin üstün nerede? Çalacağım onu.
Gel çıktığı yerde.
Çıktığı yerde. Girdim.
Çıktıkları yerde. İlk çıktıkları yer.
Dur bakayım. Bulamadım. Bulamadım.
İlk çıktıkları yer işte.
Ha. Çıktıkları yer derken şurada, şurayı mı kastediyorsun?
Evet.
Ha. Tamam. Ee, burada Hamdullah yazıyor.
Kafas karşısı karşısı ne Hamdullah'ı.
Ya Emir, neredesin sen? Ya bu arada senin serverında değilmişim ben be.
Ne? Değilmişsin.
Ya sen bana katıl.
Çık katıl, çık katıl.
Sen bana katıl ne olur.
Ben katılamam. Ben katılamam. Ben de evet çalar.
Sende de mi event var? Bende de event var.
Yok ben baktım. Çalarlar bunu.
Nasıl?
E, çalarlar.
Durun arkadaşlar, ben Emir'in serverına gir.
Çıkarsam çalarlar.
Arkadaşlar sonunda sanırım Emir'in serverına girmeyi başardım. Emir, neler <laughs> söylemek istersin?
Bir şey söylemek istemiyorum.
Ya ama senin serverına gelin. Sen, tamam, belki senin serverındayım.
Bak çıktıkları yer.
Event var bak senin serverında.
Evet bende de evet var.
Dur ben bir üstümü kilitleyip geliyorum.
En çıktıkları yer. Çıktıkları.
Tamam tamam sana katıldım.
Baş.
Tamam, sana katılmışım.
Bir saniye dur, geliyorum.
Şu baş var ya, ilk. İlk yer orada.
Tamam, geliyorum. Arkadaşlar bu arada bu Emir'le ilk videomuz.
Açtım. Gel.
Dur geliyorum. Gördüm senin üstüne. Dur geliyorum. Çalıyorum da oyunum baktı. Pardon pardon. Oyunum baktı.
Çal.
Şöyle alıyorum.
Skull, skull, skull.
Skal skal skal.
Çal, ben seni koruyorum.
Tamam. Ya vurmayın bak, size ne size ne, vurmayın. Vurma vurma. Vurma. Az önce bir ses duydum. Bir ses duydum.
Git be, defol.
Aa!
Tipsiz.
Vurdu. Tipsiz. Tipsiz şey.
Manyak.
<laughs> Tipsiz şey. Okulda da birilerini kovalıyorlar, böyle kaçıyor.
Al.
Biliyor, <laughs> biliyorsun değil mi?
Skull, skull, skull.
Hiç bilmez miyim?
<laughs>
O tipsizler valla. Atilla defol.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Gidin bak.
Ne?
Zaten videoyu çıktınız salak salak.
Florifloro Gusini.
Allah Allah ya.
Bombomini Gusini.
Ya şımarıyorlar be. Evet bitti.
Evet, evet.
Gusini.
Çaldın mı?
Ya şımarıyorlar be. Tamam çaldım. Skull skull skull. Saniyede kaç milyon veriyor bu?
Geldim. Aç arkadaşlara base'ini.
Bir saniye dur, tamam.
Benim base'imde hiçbir şey yok. Senin base'ini şey yapacağım ben.
Al bir şeyler. Bir saniye ben hepsinden para toplayacağım.
Bir şey mi var?
Şimdi hangisini almak istiyorsun?
Tralalelo tralala.
Tralalero mu?
Tralala mı? Tralala.
Defolun.
Emir, trala, sen tralalayorum dedin, ben de tralala mı dedim?
Tralalelo tralala.
Şimpanzini, bananini, bombomini, gosin.
Tralalelo tralala.
Neyse almayacağım.
Defol.
Tralalelo tralalelo tralala.
Şimdi Emir'in kavgasını izliyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Emir aldı! Adam aldı!
Tralalelo tralala.
Ya hiç olur mu o tipsiz?
Tralalelo tralala.
Ay! Başımı vurdum. Kanıyor.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Şaka be.
Tralalelo tralala.
Emir, şuradaki tipsiz şahıs benim başımı vurdurdu.
Tralalelo tralala.
Döv onu.
Tralalelo tralala.
Ben şu tralalero'yu...
Dur dur dur, sana yardım edeceğim. Gidin be tipsizler. Yatın yere, yatın yere.
Strawberrelli flamingelli.
Tipsizler.
Evet.
Tipsiz. Sen de bana nasıl vurursun?
Tralalero mu?
Emir, bombomini gusini.
Bir şey olmaz. Kötü o.
Bombomini.
Bombomini Gusini.
Ben aldım.
Bombomini Gusini.
Ya tipsiz, ne yapıyorsun?
Manyak tipsiz.
Tipsiz.
Base'im açık mı?
Bombomini Gusini.
Emir.
Bombomini Gusini.
Elif oyun dondu. Base açık mı?
Hayır.
Atilla.
Tipsiz.
Elif Atilla geldi.
Her şeyi çal- çalıyor be. Al senin olsun.
Elif.
Ne halin varsa gör.
Skulu skulu mu?
Hayır.
Skulu skulu var.
Bombomini gusini.
Alma. Ha ben momini.
Al senin olsun. Ne halin varsa gör. Senin o tipsiz şeyini istemiyorum.
Allah Allah. Senin o tipsiz şeyini istemiyorum. Al senin olsun, ne halin varsa gör. Allah Allah ya.
Bu Tralalero tralala geçti az önce.
Salaklar. Ve onu da o şahıs aldı.
Ben aldım, ne alaka?
Ha, sen mi aldın?
Benzime bak. <laughs> Bombini Gusini. Bugün de niye sen?
<laughs> Şaka ben. Yerine koy.
Kim tralalero çalıyor?
Emir ben ben. Bıraktım tamam. Emir burada bir tipsiz şahıs var.
Ay, çalamaz oğlum.
Ne, ne kaçıyorsun korkak? Ne kaçıyorsun?
Bak tipsiz korkan teki boşver.
Ne kaçıyorsun korkak? Hava atıyor bir de ya. Tipsiz. Bizim okulda da öyle bir şey var arkadaşlar.
Almak istediğim bir şey tipsiz.
İkinci <laughs> sınıf öyle bir şey, evet. Öyle bir şey var tipsiz.
Hangisi?
Gözlüklü.
Hangisi? Kim o?
İkinci sınıftaki var ya.
Hangisi?
O sürekli güneş gözlüğü takan.
<laughs>
Bulaşmak istemez.
Aynen.
Vallahi. Benim lububum var, sizin lububunuz var mı?
Ee, var oğlum.
Sorsa evet derim be. Evet var be. Ne anlatacağım?
Bu
Lionel Cactuseli.
Ne anlatacağım?
sanki çok popülermiş.
Evet.
O eskide kaldı.
Hava... Evet.
Popüler değil artık.
Hava atma, hava atmam bir şey değiştirmez.
Artık brain rotlar yükselişe geçti.
Arkadaşlar siz yapmayın. Ne?
Brain rotlar yük- yükselişe geçti.
Nasıl?
Artık Steal a Brainrot sayesinde yükselişe geçti.
Tipsiz sen yükseliş. Tipsizle kavgaya başladık Emir. Geleceğim mi?
Oo, geliyorum.
Dur dur ben bir...
Tepsizin kafasına bir tane vurdu mu defolur kaçar.
<laughs>
Kendisi sapın tekidir zaten, boş verin onu.
Flori Flura.
Yarı zekalının teki.
Saniye Emir.
Ne oldu?
Ben de bir şeyler alacağım şuradan. Tipsizin şeyi varsa, bobinli kombosu varsa ben de alabilirim be.
Ben almayacağım ondan.
Dur. Şu, şu. Bir de bu.
on yedi on yedi B param var şu anda.
Dur. Tipsiz nerede Emir?
Bilmiyorum.
Şöyle üstüne gizlice saldırmak benim planım.
Tamam saldır.
Bak kanca aldım.
İstediğini al senden ondan.
Oy.
Nesi var?
Tipsiz. Dur dur tipsiz. Tipsizin şeyi var. Ee, neydi bu? Nasıl okunuyor?
Bu mum yine Gusini.
<gasps> Hayır o değil. Şu e, Ballerin Cappuccino'nun siyahı.
Siyah elbisesi.
Bakayım.
Espresso Sierra.
Ekstra.
Hayır! Hayır! Emir! Çalıyor!
Kırmızı kula.
Sakal sakal!
Kilitledim, sıkıntı yok o tipsiz. Sıkılı sıkılı.
Tipsiz ne yapıyorsun? Tipsiz.
Elif şu anda bir sürü param var. Ne söylemek istersin? Tralalero tralala'yı alacak param var sana.
Tipsiz.
E, Elif Cocofanto Elefanton bulursan sen benim için al.
Tipsiz. Dur.
Param var zaten. Ben çalarım.
Tipsiz. Ne yapıyorsun?
Elif ya çok abartmamışlar mı? yirmi beş B para. yirmi beş B.
Sukula sukul.
Çok çok abartmamışlar mı? yirmi beş.
Emir. Şuna yardım et.
Ya ama ya benimki yirmi yedi saniye sonra açılacak.
Tipsiz bak.
Beyzim ka açılır açılmaz geleceğim. Satayım mı tralalero tralala?
Emir Rebirth'ten başka çarem yok.
Evet, atabiliyor musun şu anda?
Hayır. Emir çalacak bence bu. Ya Emir çalacak. Vurdun mu? Vurdun mu? Bak sukula sukulayı almayın. Başka ne istiyorsan alma. Sana ne be? Bunu sana mı verdi Emir? Sana mı verdi? Ha? Sana mı verdi? Emir üstüm açılıyor.
Klas Elif'in şuraya bir taret koyarım. İcabına bakarım.
Çıktı mı?
Çıktı. Dur taretimi alayım.
Emir. Oh.
Heh.
Ufak bir pürüz değildi bence o. Şaka yapıyorum. Ufak bir pürüzdü ya. Arkadaşlar videonun bu kısımları biraz e, kötüye gitmiş olabilir. <laughs> Her neyse. Bakın o tipsiz orada. Bakın o tipsiz orada arkadaşlar.
Ya bildirim geldi bana.
O, Emir mi verdi onu sana? Emir mi verdi? He? He? Kaçma be korkak. Ben üstümdeyken niye kaçmadın? Korkak. Pişt. İşte böyle kaçarsın. Böyle kaçarsın.
Ufak bir pürüzdü ya.
Korkak.
Küçücük bir pürüzdü.
Korkak.
Halloldu. Ha, pürüzler ne demişler? Pürüzler kolay. Hallolur da, hallolur da tümsekler zor açılır.
<laughs>
Tümsek değilsin sen. Ve tümsek al olamazsın.
Evet asla.
Oha, gökkuşağı kuşu kılıcı uçmama yarıyor.
Ne?
Bak şurada zıplayıp basınca uçuyorsun.
Yeni mi öğrendin bunu?
Evet.
<laughs> Tıt tıt tıt.
Orangutini ananasini.
Cidden mi?
He.
Orangutini ananas. Orangutini ananas.
Elif'e vereceğim ben onu. Defol.
Ha? Bana mı?
Orangutini ananas.
Tipsiz.
Orangutini ananas.
Emir sen. Emir onu sana vermek için mi alıyor ben? Hayır hayır. Sukula sukul. Sen benim base'imin üstünde önünde mi bekliyordun? Tipsiz şey.
Ay, orangutini e, pürüzsüz bir şekilde benim elimde.
Emir öldü. Öldü sanırım. Pürüz.
O pürüzleri gebert.
Ya bir git. Hayır Emir olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Benzin açıldı mı?
Açılmadı.
Ne kadar var?
elli sekiz saniye.
Sen sukula sukulu mu çalıyorsun?
Tamam. Tamam Emir. Rebirth attı. Pardon pardon rebirth atmadı ya. Şey yaptı. Um, re reset çekti evet.
Reset çekti.
Oh. Oh yani korktum.
Ben tümseyim değil mi? <laughs>
Tümsek. Ha, evet tümsek.
Ben tümseyim ben.
Sen geldi bir kaçı veriyor o.
Gel Elif.
Frigo Camelo.
Emir sen gel.
Defol. Frigo Camelo Elif'in.
Frigo.
Frigo Camelo.
O benim.
Frigo Camelo.
Yok, bunu alamayacağım galiba.
Allah Allah. Sizin olsun. Alın başınıza belanız sizin olsun be.
Fanto elefanto.
Coca Elefanto mu?
Koku Fanto.
Benim. Defolun. Şşt.
Şiş, şiş, hoş, hoş,
Coco Fanto elefanto.
Şşt, şşt, hoş.
hoş, hoş,
Defolun.
hoş.
Evet. E, pürüzsüz bir şekilde benim elimde. Coco Fanto Elefanto.
Emir video on üç dakika oldu. on beş dakikadan fazla süremez.
Peki biz birazdan...
Emir! Emir yüz yetmiş beş K'lık.
Lionel Cactuseli.
O kötü ya. Ben onu biliyorum.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup biraz daha kasılıp falan açacağım. Neyse. Arkadaşlar sadece ne?
Elif üç milyonluk. üç milyonluk.
He arkadaşlar.
Senin o.
Rule rule.
Ha tamam.
Al çal.
Arkadaşlar ee, sadece video dışı biraz ee, şey yap yaptık, takıldım. Emir şuradan bir şey geçti. Sigma Boy geçiyor. Sigma Boy gitti.
Yok, Sigma Boy iyi değil. Sigma Boy iyi değil.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Ben tek video dışı şu yüz yetmiş beş K'lığı aldım. Ee, görüşürüz, video bitti. Kendinize çok iyi bakın. Emir sen de bir şeyler de.
Gırı bırı bırık.
Ne?
Gırı bırı bırık.
Bu görüşürüz demek Emirce.